Arkadaşlar merhaba. Bu videoda Maven ve Java'yı ortam değişkenlerine ekleyeceğiz. İlk olarak arkadaşlar arama çubuğuna gelip Apache Maven Download yazacağız. Apache nokta org sitesinden arkadaşlar Maven'ı indireceğiz. Buraya tıklıyorum. Buradaki zip versiyonu indireceğiz arkadaşlar. Hemen buraya tıklıyorum. Evet arkadaşlar, masa üstümüze indi. Şöyle bunu zip'ten çıkarıyoruz arkadaşlar. Bu şekilde klasörü ayıkla diyelim. Şöyle klasörümüz. Klasörün içine girdik arkadaşlar. Bunu sağ tuş yapıp kopyala diyoruz. Sizde burada kopyala çıkabilir. Yani şöyle yapalım. Hemen burada copy yapıyorum arkadaşlar. Bunu C'de Program Files'ın içine atacağım arkadaşlar. Bilgisayarıma giriyorum. C'ye girdim. Program Files. Buraya hemen kenara gelip bu şekilde yapıştırıyorum arkadaşlar. Continue diyorum. Maven dosyalarımızı buraya yükledik. Şimdi e, arkadaşlar çubuğumuza geldik. Arkadaşlar şimdi e, benim bilgisayarımın dili İngilizce. O yüzden e, Türkçe olan arkadaşlarımız buraya ortam değişkenleri yazdığında çıkacaktır. Ben de System Environment Variables arkadaşlar hemen çıktı zaten bende. Bu şekilde. Türkçe kullanan arkadaşlarımız ortam değişkenleri yazsın. O şekilde çıkacaktır. Burada arkadaşlar Environment Variables'a tıklıyorum bu şekilde.
Daha sonra arkadaşlar burada Path'e çift, çift tıklıyorum. Buraya Maven'ın yolunu atacağız arkadaşlar. Hemen Maven klasörünün içine girdim. Burada e, bin klasörü var arkadaşlar. Buraya da girdim. Buraya girdikten sonra hemen yukarıya bir kere tıklıyorum arkadaşlar. Bu şekilde seçili oluyor. Bunu sağ tuş yapıp kopyala diyorum arkadaşlar. Daha sonra tekrardan buraya geliyorum. Hemen tekrar göstereyim burayı. Nereye yaptık? Burada Path'e çift tıkladık. Sonra ne diyoruz arkadaşlar? Buraya sağ tuş yapıp yapıştır dedim. Sonra OK diyoruz arkadaşlar. Buraya da OK dedik. Bunu bu şekilde geri gelelim. Şimdi arkadaşlar Java'yı ortam değişkenlerine ekleyeceğiz. Java'yı internetten indirmektense arkadaşlar biz ne yaptık? IntelliJ'de J D K'mızı indirmiştik değil mi arkadaşlar? O IntelliJ'de indirdiğimiz J D K'ların konumunu bulmamız gerekiyor. Bunu da arkadaşlar şöyle Users'a geliyoruz. Sizin kullanıcı adınıza giriyoruz. Burada görüyor musunuz arkadaşlar? J D K's yazıyor. Buraya geliyorum. Ben hangilerini indirmişim? IntelliJ'de yüklemişim. Hepsi burada arkadaşlar. Hangisini siz projenizde hangi versiyonu kullanıyorsanız onu ortam değişkenlerine eklemelisiniz arkadaşlar. Ne yapalım? Temorin on bir nokta sıfır nokta on sekizi kullanalım. Bu şekilde arkadaşlar açtık fakat bin klasörüne girmiyoruz arkadaşlar. Bunda farklı. Bin klasörüne girmeden aynı Maven'daki gibi buraya tıklıyorum. Bu yolu kopyalıyorum arkadaşlar. Tekrardan ortam değişkenlerine geliyorum. Bu sefer System Variables'a arkadaşlar new diyorum. Variable name'e büyük harflerle Java alt tire home yazıyorum. Bir alta geçiyorum arkadaşlar. Buraya da kopyaladığımız J D K'nın yolunu yapıştırıyoruz ve OK diyoruz.
Java Home'u yükledikten sonra arkadaşlar yine System Variables'ın içindeki path'in üzerine geliyorum. Çift tıklıyorum arkadaşlar buraya. Burada new diyorum arkadaşlar. Yüzde işareti büyük harflerle yine aynı şekilde Java Home yazıyorum. Tekrar yüzde işareti arkadaşlar. Ters slash ve bin yazdım. OK diyorum arkadaşlar burada. Buraya da OK diyoruz. Buraya da aynı şekilde ve kapatıyoruz. Bunu sistemde çalışır hale gelebilmesi için arkadaşlar bilgisayarımızı yeniden başlatmamız gerekiyor. Ben kaydı burada durduruyorum. Bilgisayarımı başlattıktan sonra kaydı tekrardan açacağım. Maven ve Java'yı terminalden kontrol edeceğiz. Evet arkadaşlar, bilgisayarımızı yeniden başlattık. Şimdi terminali açalım. Search box'a geliyorum. C M D yazalım. Şöyle ilk önce Java'ya bakalım arkadaşlar. Java boşluk tire version yazıyoruz arkadaşlar. Evet, burada gördüğünüz gibi biz hangi versiyonu yüklemiştik? on bir nokta sıfır nokta on sekizi ortam değişkenlerine eklemiştik arkadaşlar. Bu şekilde yüklenmiş olduğunu gördük. Şimdi Maven için bakalım. Maven boşluk V yazdığımızda Maven'ın da üç nokta dokuz nokta iki versiyonunun yüklendiğini görüyoruz arkadaşlar. Bu şekilde Java ve Maven'ın ortam değişkenlerine eklenmesini gördük. Teşekkür ederim arkadaşlar. Kolay gelsin.